Namaz dinin direğidir. Onsuz bir hayat tahayyül etmek, mümin için asla söz konusu değildir. Hayatının bir döneminde dahi hiçbir Müslümanın namazsız niyazsız yaşaması mümkün değildir. Yüce Allah, bizi yaratıp dünyaya gönderdikten sonra bizlere imtihanda olduğumuzu, namaz kılıp ona ibadet etmemiz için yaratıldığımızı bildirmiştir. Yaratılmışların Allah'ı bilip ibadetle mükellef kılanları sadece insanlar ve cinlerdir. Çünkü onlar akıl sahibi canlılardır. Aklı olan her canlı, iyi ile kötüyü birbirinden ayırabilir. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilebilir. Şayet böyle olmasaydı imtihan edilmenin hiçbir anlamı kalmazdı. Çünkü sınanmak için yapmam gereken şeyin aksini de yapabiliyor olmam gerekir. Yani bir şeyin hem kendisini hem de zıttını yapma hakkına sahip olmasaydık, o halde imtihan edilmeye hak sahibi olmazdık. Bu yüzden de Yüce Allah bizlere hem akıl hem de irade vermiştir. Kim bu aklı doğru kullanır da iradesini salih amel işlemek için harekete geçirirse, o kazananlardan olur. Bu videomuzda sözler için bunu başaramamış bir adamın hikayesinden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Genç bir adam ailesinin kendisini yetiştirmiş olduğu seküler yaşam tarzını iliklerine kadar benimsemişti. Büyüyüp yetişkin oluncaya kadar alnını bir kere dahi olsun secdeye koymamıştı. Kendi işine girip bir eve çıkıncaya kadar da bu durum böyle devam etmişti. Hoş, kendi hayatını kurduktan sonra da değişen bir şey olmamış, hayatına kaldığı yerden devam etmişti. Bu adam sanılanın aksine namaz kılmıyor diye her akşam içki içip alem yapan, zina eden bir tip değildi. Evet, dinden bağımsız bir hayatı vardı ancak bu, onu günah addedilen şeyleri işlemeye götürmüyordu. Hayatını oldukça mütevazi yaşıyor, işe gidip geliyor, arada sırada arkadaşlarıyla evde PlayStation oynuyordu. Bilgisayar oynamak ve yazılım işleriyle uğraşmaktan da bir o kadar keyif alan bu gencin tek problemi, dini hiçbir meseleyi hayatına konu edinmemesiydi denebilir. Bu durum bize biraz normal, hatta sevinilmesi gereken bir konu gibi geliyor olabilir. Ancak durum hiç de öyle değildir. Çünkü Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'de inkar edenler için, nefsine zulmedenden daha zalim kim olabilir buyurarak bir durum tespitinde bulunuyor ve böyle yapanların asıl zalimler olduğunu ileri sürüyor. Aynı zamanda onları kendi kendilerine zulmeden kimseler olarak niteliyor. Çünkü bir insan inkar ederek ancak kendisine kötülük yapmış olur. Allah'ın şanı ve azametine bir halel getiremez. İnkar eden, Allah'ın emir ve buyruklarını yerine getirmeyen bir insan, cehennemdeki yerini hazırlayarak kendisine en büyük kötülüğü yapmış olur. Bir insanın yapabileceği en büyük zulüm de kendisine yapmış olduğu zulümdür. Çünkü insan herkese kıyar da kendisine canı tatlı olduğu için daha zor kıyar.
İşte bu adam da kendisine zulmeden kimselerdendi. Ne Allah'a inanıyor, ne onun için bir araştırma öğrenme gayretine girip ilahi vahye kulak veriyordu. Ne yazık ki Allah'ın kendisine vermiş olduğu mühlet çok sürmeden sona ermiş, ilahi Rahman'ın mağfiretine kavuşamadan, ona Rahman edemeden ölmüştü. Yakınlarının yaşlı gözleri, içli ağıtlarıyla son yolculuğuna uğurlanan genç, kabre konulunca harikulade bir olay yaşanmış, kabrin içine girer girmez kefeni alev almıştı. İnsanlar gencin bu durumunu görünce korkudan küçük dilini yutmuş, hemen imamdan bir şey yapmasını istemişti. İmam bir kova su getirip gencin üzerine boca etmiş, ancak o bana mısın dememişti. Bunun üzerine imam hemen mezara toprak attırıp kapattırmış, bu olayın üzerine gidilmemesi gerektiğini söylemişti.